Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Supercell Pin Maker'dan şunu yapacağınızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce şimdi her şeyi her şeyi kapalı yapın. Sonra buradan buradan kafayı kafayı dört yapın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar saçı saçı arkadaşlar yirmi altı yapın. Evet arkadaşlar. Sonra bir de gözü gözü arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar arka plan arka planı e, siyah yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonuç bu arkadaşlar. Sonra buradan I D'nize giriyorsunuz. Evet arkadaşlar. E, I D'yi girmiyormuşuz. Neyse şimdi buradan indire basıyoruz arkadaşlar. İndirme işlemi tamamlandı diyor. Sonra arkadaşlar buradan bunu buradan bunu e, Supercell I D ile şey yapıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.